Herkese merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle beraber H T M L'in üçüncü dersi, yani ilk, ilk H T M L sayfa oluşumundan bahsedeceğiz arkadaşlar ve bununla beraber zaten title etiketini de öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Ee, şimdi hemen başlayalım isterseniz. Bildiğiniz gibi bizim Notepad plus plus diye bir uygulamamız vardı. Notepad plus plus'a basıyoruz. Şimdi zaten bu editörler hakkında da birkaç şeyden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi ders iki burada duruyor. Kapatıyorum. Yeni bir tane oluşturacağım. Öncelikle size birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. H T M L dosyaları arkadaşlar metin dosyalarıdır. Bu nedenle ilk web sayfasını oluşturmak için herhangi bir metin düzenleyicisini kullanabilirsiniz. Yani bunun için normal not defterini kullanabilirsiniz. Herhangi bir yazı yazmak için bir editör kullanabilirsiniz. Yani hiç fark etmez. Ee, bu çok güzel editörlerimiz vardır ve en iyi editörlerden biri de Notepad plus plus'tır. Bir de Sublime Text var, o da inmiş şu anda ama ben size derslerimi Notepad plus plus uygulaması üzerinden göstereceğim. Yani ek kod yüklemeden H T M L dosyalarınızı not defterinizde çalıştırabilirsiniz. Kaydedebilir ve paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, temel H T M L yapısını gövde bölümünde bu bir metin satırıdır ile metin düzenleyerek ek yapalım. Yani gövde bölümüne body etiketleri arasına bu bir metin satırıdır yazalım isterseniz hemen. Öncelikle ne yapıyorduk? H T M L etiketimizi açıyorduk. Sonra head etiketimizi açıyorduk. Ardından head etiketimizi kapatıyorduk. Sonra body etiketi, ardından body etiketini kapatıyorduk. Ve en sonunda body etiketini şöyle kapatalım. Son olarak da H T M L'i kapatıyorduk. Temel H T M L'imiz bu şekilde gördüğünüz gibi. Biz ne yapacağız? Bu bir metin satırıdır. Body etiketleri arasında yazacağız. Bildiğiniz gibi body etiketleri neydi? Görseller, başlıklar, paragraflar, linkler, kalın yazılar, ince yazılar, italik yazılar, hepsi renkli yazılar body arasına yazılır arkadaşlar. Yani body çok kompleksti. Ee, ve body etiketi sayfanın ana şeyini öğret gösterir. Yani kesinlikle böyle bir açıklama yapılabilir. Öncelikle yazdık. Ne yazıyoruz buraya? Bu bir metin satırıdır yazalım. Gördüğünüz gibi hiç herhangi bir yazı şey yapmadan direkt bu bir metin satırında body etiketleri arasında yaz-, yazdık. Şimdi buradan kaydı, buradan isterseniz kaydedebilirsiniz ya da buradan save as diyerek yapabilirsiniz veya C T R L S yapabilirsiniz. C T R L S yaptım.
Evet, biraz bekliyoruz. Bu bilgisayarınızın hızına bağlı tabii ki. Buradan All Types yerine Hypertext Markup Language, Language File yani H T M L'i seçiyoruz. Bakın ders iki de burada duruyor. Biz ne yapacağız? Sayfam diyelim. Sayfam dedik. Sayfam nokta H T M L. Bu uzantıyı unutmayın arkadaşlar. Ya H T M L ya da H T M L ya S H T M L. Şunu ekleyin arkadaşlar. Lütfen. Kaydete bastım ve gördüğünüz gibi şimdi göreceksiniz. Hı. Ee, hepsi renklendi. Bakın bu bir metin satırıdır da siyah rengini aldı. Şimdi ben bunu şöyle hop ortaladım. Sonra bir saniye. Şuradan nerede ders üç? Nerede, nerede, nereye koydu? Sayfam, aynen. Sayfamı açıyorum. Bakın zaten Chrome H T M L document yazdı orada gördüğünüz gibi türde. Ekliyoruz. Bu tabi bilgisayarınızın hızına bağlı. Benimki biraz yavaş. Evet, gördüğünüz gibi şöyle şunu şöyle aldığım zaman bu bir metin satırıdır yazısı geldi arkadaşlar. Şimdi size e, son olarak title etiketinden bahsetmek istiyorum. Title etiketi web sayfasını açıklayan sekmeye bir başlık eklemek için head bölümünüze bir title ögesi ekleyerek yapılır arkadaşlar. Yani head bölümümüzün arasına şöyle bir title yani başlık etiketimizi açıyoruz. Bu title nereye yazılır arkadaşlar? Şurada gördüğünüz gibi sayfam nokta H T M L var. Pardon. Ha, sayfam nokta H T M L'in adı değişir. Bu, bunu yaptığınız zaman. Şimdi bunu yazdık. Ben buraya sayfam adını vereceğim. Ya da ne diyelim? Hmm, sekme adını verelim. Sekme iki bin yirmi. Öyle rastgele bir şey verdim. Sonra title etiketimizi kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi bu etiketi de kapatıyoruz. Title etiketini hop kapattık. Şimdi buradan kaydediyorum. Ardından buradan yeniliyorum. Gördüğünüz gibi başlığımız sekme iki bin yirmi olarak ad almış durumda arkadaşlar. Title ögesi sayfayı açıkladığı ve arama motorları tarafından kullanıldığı için önemlidir arkadaşlar. Arama motoru dediği nedir? Mesela ben buraya geleceğim. Yani daha bu paylaşılmadığı için görünmez ama buraya sekme iki bin yirmi yazacağım. Bu yazıldığı zaman bakın geldi zaten. Benim kendi şeyim geldi. Bakın sayfam nokta H T M L sekme iki bin yirmi geldiğini de gördük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Bu videoda arkadaşlar e, temel bir H T M L ilk kodumuzu yazdık bu bir metin satırını kullanarak. Ve body etiketleri arasına şu ana hattı yani metnin kendisini açıkladığımızı gördük body etiketini kullanarak. Ve title head, ara, head etiketleri arasına yazdığımız title etiketi ile e, sayfamızın başlığını verdik. Bu çok önemlidir. Arama motorları tarafından da kullanıldığı için.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Hep izliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.